Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Faslun bu bir, bir bölümdür. Ne hakkında? Sadaka-i fıtrın verilmesinin hükmü hakkında. Ve tecibu vacip olur zekatu zekatı fıtri fitre zekatı bi selâseti üç ile eşyayı şeylerle el İslam'ı Müslüman olmak ve bi grubi ve bi grubi batmasıyla şemsi güneşin min ahiri sonunda yevmi gününün min şehrin ayından Ramazan'a Ramazan ayında ve vücudu bulunur fadli fazlası ankutihi yiyeceğinden ve kuti yiyecek iyalihi onun ailesinin yiyeceğinden fizalike bunda yevmi gün ve yüzekki ve yüzekki fitre verilir an nefsihi kendisi onun kendisinden ammen o kimse ki kimse ki telzemuhu ona lazım olur nefakatuhu onun nafakası minel müslimine Müslümanlardan sa'an bir sa iki bin dört yüz veya iki bin yedi yüz elli bir gram buğday min kutin yiyeceğinden beledihi o beldenin ve kadruhu onun miktarı hamsu beş ertalin rıtiller ve thuluthu üçte biri bil Iraki Irak rıtlı. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.